Selamlar arkadaşlar, videoda güzel topta Kamel aldım abi, şöyle güzel maç olsun istiyorum. Karşımızda Gnar var, Ignite'lı biraz zorlanacağız ama keseri düşünüyorum. Videoya hoş geldiniz, biraz beğeniyorum atarsanız sevinirim. İyisinizdir inşallah. Ben de biraz iyiyim. Bir gezeceğim bakalım, İstanbul'a falan gideyim diyorum. Biraz kafa dağıtayım doğum günümde. Biraz şöyle bir dağılalım ya, değil mi?
Teknoloji gelişim peşinde.
Bir gidiyoruz top oynamaya. Hatta o fotoğraflarını paylaşacağım Instagram'da da paylaşıyorum video çektiğimde. Abi halı bir girişim var böyle. Selamünaleyküm morukta bir çıkışım var. Topal topal çok komikti ya. Lan var ya ne şans adamız. Ya evde sürekli otur otur yaşlanmışım ya. Biraz kendime bakmam lazım. Gel bakalım Narcık buraya. Bu çocuğun şansı çok fazla topta. Bayağı da vuracak bize. Çok sıkıntı çıkartacak. Sürekli dürtecek. İşimiz çok zor yani. Baksana nasıl geliyor çocuk. Bir tane vurursam şöyle. Tamam. Bak vuramadı bana. Milyonlar vuracak. Vurmadı. Okey. Biraz şöyle hayatımızı toparlayalım değil mi arkadaşlar ya?
Neredesin?
Gel bakalım buraya. Çocuğu biraz güzelce bir yoğuracağız lane'de W'larla. Ondan sonra E, Q falan keseceğiz ama şöyle bir sorun var. Yaklaşamayacağım gibi bir şey. E atıp kaçacak sürekli ama şöyle vurursam biraz güzel. Sen vuracak bana. Vurmadı, enteresan. Ulan Kanami'de bugün şeyde Kore turnuvasında biri Gnar oynuyor Trinity ile, hiçbir şey yaramıyor ya. <laughs> Turnuvalar izliyorum böyle Gnar alıyor abi, hiçbir şey yaramıyor. Ama Renekton inanılmaz iş yapıyor. Buff aldı ya. Gnar biraz çöp kalıyor yani. Güzel. Bu şampiyon biraz bozuk arkadaşlar. Neden bozuk diye soracak olursanız gerçek hasar atabiliyor. Yani biraz erken vurdum ki şey olsun.
Bu ne cüret? Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
Okey. Okey. Biraz tehlikeli işler yapıyor çocuk. Aslında keserim abi, biliyor musunuz? Ama wave hep onunla doğru itik ya. Oo, kötü attık W. Neyse. 3 oldu bir de.
En mühim gölge bıraksa.
Oo, yedik bir de onu. Keserdim biliyor musunuz? Flash atıp sanki keserdim. Neyse korktum ya bir tık. Jungle falan mı geliyor buraya? O Hecarim mid de. At intikamı geliyor. Topa çıkarsa üzer bizi bu. Büyük ihtimal kaçacağım ben. Yok, kaçamayacağım. Okey.
Bazen yara izleri taşıyabileceğiniz en zarif aksesuarlar.
Evet, bok gibi oynadım. Bu oynayışa ben burada bu çıkmayı hak ettim, öyle diyeyim ben size yani. Bu oynayışı hak ettik bunu. Neyse dayanabilir büyük ihtimalle buradan.
Sabır herhangi bir bir kadar değerli.
Bir tane Q atayım, bir tane Q atayım. Ah, alamadım ki. Okey, bir tık kötü oynadım ya. E çok kısa kaldı. Adam uzaktaydı.
Doğru bıçaktan daha
Yetişmeyeceğimi bilmem lazımdı. Çok fazla oynamadım şampiyonu. Biraz weak oynadık buraya arkadaşlar.
Lane'i hızlıca itelim abi. Bakın şarjı bitiyor. Tamam, güzel. Şimdi bu lane'i biz itemeyeceğiz. Adam Ignite'de oynadı ama. Yani teleportumuz var ama lane itsek iyiydi.
İşin
Şu an çok kötü oldu biliyor musunuz? Diana'yla beraber full itmemiz lazım lane'i. Komple itmem lazım. Baya kötü oldu. Şimdi gelecek bu, yetişecek. Büyük minyon wave'i de itemeyeceğim. Çok aşırı kötü oldu ya şu an. Aha geliyor.
Kalp ne kadar da yorucu bir şey.
Dur bakalım, belki dalmaz ya. Minyonum çok, belki dalmaz. Belki dalmaz bize ya. XP alsam yeter. Şu an burayı zorlamanın hiçbir anlamı yok abi. Direkt çıkalım buradan ya. Buraya zorlayıp gereksiz hakime beni freezleyecek ama teleport atacağım. Pek de freezleyemedi ama teleport atıp geliriz buraya. Flash yok. Bizim flash'ımız vardır. Yo da yok. O doğru. İkimiz attık. Onun şeyi var. Okey. Rejim atalım.
Doğru araçlar kesisi epey kullandırır.
Pot alalım mı? Almak lazım galiba ya. Çok uzaktan vurduğu için yakalaması vurması start oluyor ama alt levelde keseriz çok rahat bence. Ama lane çok kötü oldu ya. Baksanıza abi. 3 tane minyon kaçırdım. 4 oldu. 5'i kaçırmayalım bari. Level geri kaldık.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Bir baltaya sap olamazsın.
Çok güzel. Bayağı güzeldi çocuğu. Aa hayır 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 hayır. No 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 no. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Elimizdeki görev her zaman en önemlisidir.
No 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 no. Ya skill gelse keseceğim çocuğu. Şu hareketlere bak, kesmek istiyorum. Çok da yakın oynuyor. Şu an var ya free kill abi, biliyor musunuz? Ya pingleme beni, gözünü seveyim ya.
Sözümden çıkmayacaksın.
Güzel. Bir tane E atıp düz vurup Q atsam ölüyor biliyor musunuz ya?
Beklemek kazancı arttırır.
Aha bok yedik. Kaç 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 kaç, vurmasın öldüm. Ah yakalayamıyorum. Güzel kaçıyor çocuk. Yakalamıyor. Kafama sürekli ping lütfen atmayın acı. Çok rahatsız edici ya. Hatta pingleri kapatayım. İnanılmaz dikkat dağıtıyor yani. Hiçbir şey yokken, hiç kimse yokken, hiçbir şey olmamışken sürekli ping atılınca dikkat dağılıyor. Acele ediyorum. Birim geç, birim geç, birim geç dalmam lazım diye. Nasıl olsa map'i görüyorum yani. Çok fazla ping atınca dikkat biraz fazla dağılıyor. Bir tane atarsın salarsın kanka. 28 tane atma. Şimdi biz bu adamı keseceğiz. Adam 7 oldu. Ignite yok.
En mühim görgü kuralı sabırdır.
Okey. Sakin oynayalım. Biraz sakin oynamak lazım. Okey.
Sabır herhangi bir erdemde erdem.
Güzel. Ne yapacağız? 7 level oldu. Ultimiz var. Şu an bence dalsak, çocukun skillini doşlasak kesebiliriz diye düşünüyorum. Ama bence ben yanlış ürün girdim. Buraya yenilmez gitsek iyiydi. Hortlak hiçbir şey yaramıyor ya. Baksanıza abi. 115 vurmuşuz. Hiçbir işe yaramıyor. Yakaladım an direkt dövmem lazım benim şeyle. Yenilmezle. Aslında şu itemi alsak lane direkt kazanıyoruz. Direkt free lane oluyor ama onu alana kadar dileneceğiz. Dilenme gaming. Ben teleport nasıl levelde yiyebiliyorum bu kadar? Adam farm da almıyor. Çok saçma bir oyun ya League of Legends.
Kaçmak hiçbir şeyi
Hah, yakaladım. Az önce de şöyle olsaydı iyiydi ya.
Benden izinsiz gidemezsin.
Kanka ama ben seni yakalayamıyorum. Sen ayağı çabuk oynayınca böyle mi oluyor bu oyun? Bu ne ya? Hı? Oh be, öldü sonunda. Yakalayamıyorum. Bot bitirmiş. Yok, şey almış, okey.
Sınırsızlık daima galip gelir.
Kayıtta item almış sadece. Şu wave'i itersem yetişemezse bayağı iyi olacak. Çok iyi olacak hem de.
Basiretsizlik.
Bakın çok rahat kesebiliyorum aslında ama kayıtlıyor, kaçıyor. Botun gelmesi lazım bana. Acil bot lazım burada ya.
İşin sırrı zeka ve çeviklikte.
Güzel. Güzel kazandık lane'i. Bot ne zaman geliyor? Dakika 10.30. Oo, işimiz var. Allah işimiz var. Temiz sesimiz can mı?
Bir hanımefendi her deneyebilir.
Damage alalım. Ya da dur can alalım ya. Bu can niye almak istiyorum burada? Bunun mantığını size söyleyeyim.
Tarih
Adam şimdi tank bir şampiyon olduğu için skill'leri de vuracak ve vurduğu zaman canımı eğer indiremezse, skill'leri boşa giderse, hani belli bir canda olursam tek atamazsa bana, ben devamlı hasarda daha güçlüyüm. Q'sum çünkü kısa süresi. O yüzden burada şu canı aldım. Normalde AD alıp dövmek lazım. Ama adam combo yaparsa bizi üzebilir. Şöyle bir şey yapalım. Vuralım abi. Burada bir vision vardı var çocuğun. Okey. Ultimiz yok ama vardı keseriz.
İşini bitireceğim. Hiç şaşırmadım.
Ama iyiydi ya.
Henüz yanıldığım görülmedi.
Ay vardığını çocuk ya. Ignite'i geldi değil mi onun? Şu rahatsız edici oynamıyor çocuk.
Benim seçtiğim yerde duracaksın. Piltover'ın gelişimi için ruhumu.
Bunu vurursam bariyer alacağım. Okey, ölmedim ama canı çok az gerçekten. Ah, kesemiyorum. Niye? Niye kesemedik? Damage yetmedi. Kaçıyor ama ya. Yakalamıyoruz ki çocuğu. Bence zorlamayalım burada. Aslında zorlayabiliriz ya.
Sadece korkaklar kaçar. Biri karşılık veriyor.
Ah, iğrençsin ya. Bunlar inanılmaz iğrenç bir şeysin kanka sen ya. Bakar mısın şu hareketlere? Flash bir şeyler durmadan bir şeyler kaçıyor. Neyse wave alalım ya. Bayağı rahatsız edici oynuyor çocuk. Bir şey yapamıyorum. Çok mobil abi. Çok aşırı mobil. Bir şeyler almış. At gibi koşuyor sürekli. Can almaya mı gitti orada? Kestim bunu ulti basıp ya bence.
Kaçmak hiçbir Şeyi de istemem. Gitmek istiyorsan izin iste.
Huh! Güzel. Sadece dürtme oynuyor abi. Adam tek olayı dürtmek. Kaçmak, dürtmek. Ama Camille güçlü çar, bir şey olmaz. Yemiş yemiş gelmiş ya. Yemişler yemiş oradan. Canını doldurmuş. Orada Vision vardı falan kesiyor. Çok rahat oynuyor.
Da bir adım daha.
Cezasını çekiyor lane'de abi. Tokattan tokattan boş çocuk.
Beklemek
O canı almasaydım büyük ihtimalle burada ölmüştüm abi. Ignite attı çocuk değil mi? Ama oradaki aldığım can sayesinde çocuğu çok rahat kestim. Wave'ı itelim. Biraz Adem az itme sıkıntısı yaşıyoruz.
Merhamet etmek asla göze alamayacağım bir.
Okey, gidelim. Bir dakika, dur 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 dur. Bir tane plate alırım. Şu an plate'in durumu çok iyi. Teleportum da var. Şöyle bir tane vursam buna yeter. Okey, çıkabiliriz. Hecarim gelmiyor.
Sen kendine değer vermezsen kimse vermez.
Derken Syndra gelmiş. Yani adam her şey attı. Neyse, en azından ultisini attı. Okey, 1450 gold çıkmadı para. 700 gold lazım, para çıkmadı. Bunun ultisini aldık. Gank yerse ölür. Kötü oldu ya. Şu parayı çıkartıp aslında Veysel ama işte çocuk çok gıcık oynuyor abi. Sürekli vuruyor, kaçıyor, kayıtlıyor. Almış şu şeyi. Buradan hareket hızlı alıyor. Bir de botu var. Benim bot şimdi geldi. Şu an ben aslında şu an eşit koşarım onunla diye düşünüyorum. Teleport atmam lazım buraya acil. Tipi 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 tipi. Adamı ben takip edemiyorum ya.
Beni kim
Biraz dalgınım ha bugün. Boşanma günü biliyor musunuz? Şey gideceğiz mahkemeye. Biraz kafa dağınık.
Bir hanımefendiye güvenebiliyor.
Biraz dağınık kafalar. Kafalar gidik usta. Ama inanılmaz huzurluyum yani. İnanılmaz huzurluyum arkadaşlar. Kavgası, gürültüsü, güzel bir hayat.
İyi avcıların kötü avcılardan farklıysa teknolojiyle aramda karmaşık bir ilişki var.
Harbi özlemişim yani. O kadar huzurluyum ki anlatamam size. İnanılmaz yani. Nereye gitti? Bir de gitti. Güzel. Can nice. Şuraya bir tane çakalım şöyle. Güzel. Bence buradan ben iki tane plate alırım ya.
Kökü mutlaka kazılmalı.
Bakayım bir. 2 plate çıktım oradan. Tamam, 3 plate çıktı zaten. Eksi 3 tane plate çıktı ve kule aldık. Valla kule almış olabiliriz. Büyük ihtimal kule aldık arkadaşlar.
Fırsat bileğini ayağına gelir.
De farm itemiyor. Bu şan sıkıntısı abi, wave pushlamada inanılmaz sıkıntılı bir şampiyon ya.
En mühim görgü kuralı sabırdır. Mükemmellik sende olmayan bir nitelik.
Okey. Kule alamadık çünkü wave'i itemiyoruz. Çok zor wave itiyor şampiyon maalesef. İnanılmaz kötü wave itiyor ya. Buna Hydra lazım arkadaşlar. Tiamat, Hydra bir şey lazım. Normalde kule alırdım şimdi bir şey oynasak. Darius, Marius, Renekton, Aurelia. Bunda maalesef wave'i çok yavaş itiyor şampiyon ama aldık galiba yine de ya.
Var ettiğim tek değer.
Vallahi aldık. Güzel. Biraz wave itmede problem yaşayacağız ama. O yüzden direkt Hydra almam lazım.
Dersen çatlaklar Kendini gösterir.
Güzel. Sanki bir anda böyle o gıcık lane'i yok ettik gibi oldu. Adam bir kere mine gitti arkadaşlar. Adam kulesini aldık. Farmda tokatladık. İki katı farm yaptık.
Çay içelim.
Bayağı şey oldu yani. Çocuğun bayağı bitirdik lane'i. Şu an bence pek şansı yok bu oyunda. Yasin'den Hydra yaparsak rahatlarız. Botu bitirmeniz hiç gerek yok. Zaten botumuz iyi.
Ganimet
Yani şu hazır bot hayvan gibi koşturuyor. 400 koşuyoruz bot bitmeden.
bazen dostların gözünden.
Botu da büyük ihtimalle büyü direnci botu mu yaparız sizce? Armor bot mu? Armor bot yaparız bence ya. Draven falan var. Tek yemeyeyim. Bunların damage'i bize yetmez yani anlık burst olarak. Ultim var, ben bunu kestim bir daha bence. Flash yoksa tabii, flash atarsa işimiz zor. Böyle bir sürü video çekiyoruz ama bir anda doluyormuş video şeysi. Dolmaz inşallah. Şöyle biraz, neyse dolmaz olmaz.
Başarının ilk şartı bir.
Bunlar bayağı seviyor ya aksiyonu. Ne dersiniz?
Benim seçtiğim yerde duracaksın. Bunlar hep nafile.
Kaşınıyorsun kanka. Yani böyle ölüp ölüp kaşınıyorsun ki yani. Kite'liyorsun falan, böyle kendi kendine gaza geliyorsun. Ama bilmediğim bir şey var kankam. Bu oyun böyle oynanmıyor. Bu oyun böyle oynanmıyor kardeşim. Böyle vurayım, kaçayım, ayağa çabuk gireyim. Kötü şampiyonlar ya. Bana çok boş geliyor abi. Vallahi boş geliyor. Turnuvaları izliyorum böyle, bütün oynayanların hepsi 1-5, 1-4. Hiçbir şey olmuyor. Fight yemeden ölüyor falan. Bunlar bence bu sezon çok boş bir şampiyon yani. Koçların aldırmaması lazım takımlara. Buradan kuleye oynayabilir miyiz sizce?
Yeteneklerin yalnızca karmaşanın
Bence oynarız be. Deneyelim kuleye, hadi bakalım. Adam doğmuş ama biraz fazla vuracağım kuleye. Bak oto ata atıyorum. Attım an Q basıyorum. Ayarlardaki oto atak atıyorum. Attım an Q basıyorum, anladınız mı? O iki tane oto atak hani arda arda atmaya çalışıyorum.
Yemek arttırır.
Aynı anda çıksın diye.
Dünya siyah beyaz.
Bayağı darladım ya çocuğu.
Sonunda.
Nar kardeş keserim ben bu arada.
Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
Hohoho kardeşim yok oldu. Onu yemesek iyiydi ya.
Sabır herhangi bir erdem değil, yegane erdemdir.
Çok gıcık oynuyor herif ya.
Gelecek değişebilen yenilerin
Aşırı gıcık oynuyor. Aşırı gıcık oynuyor kanka. Dönüştü bir de.
Çabaların hepsi
Q atabilir miyim? Q atabilir miyim? Güzel. Yes. Easy. Easy boy, easy boy.
profesyonellik budur işte.
Artist seni. Çok gıcık oynuyor ama baş edemiyor benimle abi. Çünkü şampiyon bozuk yani. Yani öleyim. Yapacak bir şey yok. Kesermişim lan aslında. Ignite atmasa kesermişim. Okey. Tık tık. Sığdı mı? Tamam, aldık. İnsanlara bizi seviyor. İkidir geliyor topa. Ama adamın jungle'ı gelmedi. Sorun değil bence. Adam zaten bir işe yaramıyor. Şu kuleyi alırsam bota gider. Botu açarsam bence iyi olur. Büyü direnci botu alacağız mı? Onu düşünüyorum yani. Şu kaç vurdu?
240 vurmuyor ki. Damage bile atmamış çocuk. Yani E'yi vursam acaba ölür müyüm diye korkmak yerine adamı kesiyormuşum arkadaşlar. Tedirgin olmasam. Şampiyon çok oynamadığı için bilmiyorum hasarını. Çok fazla vuruyor yani. Öyle böyle vurmuyor. Hatta Gnar'da da tek hasarı kaybedeceğim diye şurada korktum, tek attım çocuğa. 500 falan ne vuruyor bilmiyorum. Çok fazla vuruyor gerçek hasar. Bir tane Ignite yemişim zaten üst üste. Şu Ignite, şu Ignite.
Toplum kurallara ihtiyaç duyar.
Okey. Rakip takım Ignite'larını emiyoruz abi. Şu 600 alacağım. Bota gideceğim de Raven'ı tek atacağım. Raven'ı da keserim. Mikael almış. Yani Draven kafama atıyor Braum skill'lerini. Niye böyle bir şey yaptın ki? Draven zaten range uzak oynuyor. Bu adam kolay kolay şey değdiremez ki Q düz vuruş.
Ben yavaş yola girmem.
Buraya gelme. Hayır hayır. Buraya gelme. Sakın topa gelmeyin. Çok sinirlenirim.
Sadece korkaklar kaçar.
Topa gelmemesi lazım rakip takımın çünkü ben toptan yarayacağım. O kuleyi de zaten vurmuşum. Hani bölüşmek istemiyorum bir şey burada şu anda.
Cennet kazancı
Gnar var ya, farm almıyor, geziyor sadece. Öldü. Güzel geziyorsun kanka. Devam et, ben de kule alayım. İyi. Gnar kardeşimiz pek oyuna hakim kardeşimize benzemiyor. Gnar alayım, ayağa çabuk girip kuduz gibi oynayayım diyor ama maalesef yapacak bir şey yok. O kadar range şampiyon oynuyorsan topta ezmen lazım neyini. Red buff var mı ya?
Yakında senin için her şey son bulacak.
Galiba öldüm. Biraz aynen biraz fazla durduk. Kule çok fazla vurdu ama Hydra'yı bitirdim. Armor botu aldım. Gayet iyiyiz abi. Starak alalım. Biraz bir abartıydı ama bence bir teleport atarız ya bota. Diyecektim, Ryze oradaymış. Topta da adamlar var. Öldürdün ya bence Lissandra'yı. Ölmedi mi? Onu kes. Abi ciddi misin ya? Canları gördünüz mü? Üzücü. Vallahi üzücü. Ama Vayne'in hatası. Adam burada. Vayne buraya kadar kaçıyor. Adam kaçacak belli, az yakın oynayıp kesse daha iyi olurdu. Ben bota gideceğim. Vision Ward alacağım. Buraya saldı Ryze kardeşimiz. Zaten Ryze'in pek speed işi yok. Yani speed yapar kaçar ama bence o kadar gerek yok. Takım oysa daha iyi.
İşin sırrı zeka ve çeviklikte.
Tamam, burayı da aldık. Bunun güzelliği şu, kuleye abi çok fazla vuruyor şimdi, anladınız mı? Tek atıyor kuleye.
Sabır herhangi bir erdem değil, yegane erdemdir. Hanımefendilerin yeter.
Güzel, iyiyiz.
Kaçmak için.
Yani 5 kişi olmasaydı. <laughs> 5 kişi biraz üzdü. Herkes buraya gelmiş abi. Rakip takım keşke böyle lane falan ise topta falan midde ama kardeşlerim direkt bota koştu. Biz bence ne yapalım ya? Push atınca herkes bana geliyor. Ne yapacağımı düşünüyorum şu anda. Bota açtık. Bota devam etsem baron alır mıyız? Yani ejder var. Ejder alırız büyük ihtimalle. Topa gidelim bence tekrar ya. Fight yapabiliriz aslında. Normalde Camille topta şey oynuyorlar böyle. Roam'lu oynuyorlar ama. Aslında fight yapsak daha iyi ultimiz de varken. Bilemedim. Baksanıza AP vurmuyor, AD vuruyor. Bize şey lazım. Sarak'tan sonra ölümün dansı lazım. AD çok fazla vuruyor.
Odaklan.
Top da güzel.
Masum rol yapmakla boşuna uğraş.
Bota gittim ya ben. Ben pek fight yapmak istemiyorum. Çünkü o kadar tank değilim. Stark'ın ölümün dansım yok. Ama adamlar böyle zorlarsa tabii ki gelirim buraya. Buraya korur musunuz kankam? Gözünü seveyim, geliyorum oraya. Oraya geliyorum ama keseriz ya bence.
Odaklan. Benim seçtiğim yerde duracaksın.
Şaka mısınız? Nesiniz ya? O flash atıyor, o bir şey atıyor. Ne gıcıksınız oğlum siz ya.
Sadece
Evet, bitkinlik de attı hep bize. En azından öldü birileri.
iki tarafı var. Benim tarafım ve yanlış taraf.
Var ya, aşırı cringe oynuyor. Aşırı cringe oynuyor abi. Adam bütün tuşlara ayağına basıyor beni kesmek için sürekli.
Birden unutuldun.
Uf, zor öldük ama iyi oynadık bence burayı. Biraz Starak bitirip Dead'den sarsak keseriz ya. Ama onlar ciddi aşırı cringe oynamıyor mu abi? Sürekli bir kaçma modunda. Bir sağ bir sol.
Kazancı arttırır.
Trinity almış. Yani sürekli vuracak bana güya da. 3 dakika fight yapacağız, kesecek. Boş item ya.
Hakikat neticedir. En mühim görgü kuralı sabırdır.
Golem alsak top wave şu an şuraya geliyor. Golem yokmuş. Oradan wave itip çıkacağız. Öyle gözüküyor buradan. O biraz fazla vurduk abi. Damage'ı ayarlayamadım. Çünkü biraz vuruyoruz.
Hassasiyet hastalığın göstergesi.
Okey. Bitti mi? Bitmedi salak. Bunu keserim. Ama yanında arkadaşlar Q atma, gözünü seveyim. Bak çok cringe bir oyuncusun zaten. Rahat dur. Lane'de sabahtan beri vuruyorsun, kaçıyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Para her şeyi kolaylaştırır.
Deli ettin beni çocuk.
Bu benim için sadece iş.
Ejderhayı almış mıyız? Okey, bir baron alsak iyi olur ya. Biraz fazla ölmüşüz değil mi maç? Ama farmımız iyi. 76 üstü 2 katı farm yapmışız. Farm güzel. Ölüm biraz fazla ama farm güzel. Bir de kameraya mesela E atıyorsunuz ya, adam varsa en menzili uzuyor. Mesela çimde adam falan varsa görmüyorsanız duvara E atıp anlayabilirsiniz. Şu duvara E attığınız zaman adam varsa E'nin menzili gözüküyor. Yani hile gibi bir şey, anladınız mı? Adamın yerini görmek için kullanabilirsiniz bu tarz şeyleri. Ne oldu kanka? O vardı, kim attı oraya? Sen çok gıcık bir oyuncuya benziyorsun Karma ya. Karma, Lulu'ları ile Yuumi'leri sevmiyorum ben abi. Sürekli bir sağa sola koşma şeyleri oluyor onların.
İşim için vazgeçilmez.
Bak bak tipe bak.
Seni bir kitap gibi okudum.
Sana vurabilir miyim çocuğa? Bu neymiş oğlum?
Sonun ancak pişmanlık
Kıpırdayamıyorum. Büyü direnci botu mu alsaydık arkadaşlar? Kıpırdayamadım.
İşini bitireceğim. Yine çoktan takılmışım sanki. Benim seçtiğim yerde.
Çok çok skill, çok skill bir şeyler. Aa! Kaçamadım. Right bir şeyler yapabilir mi? Yok. Adamlar çok kaçıyor be. Camille bile yakalayamıyorum herifleri. Şöyle bir EQ. Güzel. Keser ya burayı bence Ryze.
Odaklan.
Hadi oğlum kestim burayı. Kaçıyorlar kaçıyorlar. Çok tek de alıyoruz bence de. Bir de çok ayrı oynadık ya burayı. Baron almamız lazım, baron. Bizim baron almamız lazım. Benim de Starak Dead Dance'i bitirmem lazım. Şu ölüm dansı alırsam bir de C alsak. Of, şu ikisini alsam ya da Omurga Kıran alsak ölümün dansı oyun biter büyük ihtimalle. Bak tiplere bak bak. Teleport atıp kafana flash atmak istiyorum ya şunların. Devam ederler mi etmezler değil mi? Bak hala Allah'ım bak hareketlere bak ya. Hala ocağın orada var temiz. Gitsene mi base'den sen? Geliyorum ya. TP açacağım. Kaşınıyorlar abi, kesmek istiyorum ya. Aşırı gıcığım şu an.
Bir hanımefendi her yöntemi deneyebilir. Piltover hak ettiği yere ulaşacak.
O kadar gıcık ki Lissandra falan.
Kaçmak hiçbir şeyi değiştirmez.
O kadar gıcıksın ki kanka. Ya, o kadar gıcıksınız ki. Hepinizi kesmek istiyorum şu anda. Tamam, güzel. Çok güzel. Çok güzel. Baron alabiliriz abi buradan. Bir anda tilt olup koydum abi şeyi, teleportu adamların kafaya. Çok kaçıyorlar abi. O kayıt diyor, bu kayıt diyor. Karma hız veriyor. Lissandra bir şey yapıyor.
Kadınlar
Adamların kompozisyonu biraz gıcık bir kompozisyon fark ettiyseniz. Ben Vision Ward atarım ya. Buram almamış Vision Ward. Ya supportlarda böyle bir sıkıntı var. Sürekli bir item alayım muhabbeti var. Yani paran varsa Vision Ward abi. Yoksa da <laughs> Vision Ward alacaksın yani. Her zaman bir slotun olacak o Vision Ward. Monitör totemi atlar. Türkçesini söyleyeyim de bilmeyenler oluyor.
sürmesini istemezsin.
Var mı gelen geçen? Yok. Okey. Ultimiz duruyor bu arada, harcamadım. Red'den bekleme süresi verecek. Şu wave itip şey alabiliriz aslında. Şöyle vuralım abi. Okey, nice.
Tower'ın varlığını korumak benim işim. Fırsat beklemeyi bilenin ayağına.
Bunları kessem ne diyorsunuz abi? Adam çok kuduz gibi oynuyor. Bak nereye gitti o şimdi? Oo, adam bayağı temkinli oynuyor lan. Ama 10 kere ölmüş.
Zaman ağır hatıraların yükünü hafifletmeye yetmiyor.
Çok gıcık değil mi ya? Sadece kayıt diyor. Gıcıksın oğlum ya. Ne oldu, bot lane falan mı geldi? Hayır, ne atarım? Bir adım öne attım anlıyorum kim geldi. Bir adım öne atması yeterli abi. Çünkü o kadar tırsak oynuyor ki. Bir adım öne atması için arkasında 20 kişi falan olması lazım çocuğun.
Zeka ve çabuklukta.
Bence base atsak 2 item falan alacağız ya. Bir base atalım.
Yıkımı pişmanlığın geceleri.
Teleportumuz yok. 2 item alalım. Sonra ejder alacağız galiba. Ejder'e gideceğiz. Şunu satalım.
Zenginden yer.
Okey, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Kendimiz sattım. Neyi sattım lan? Bize Diana mı var lan bizde? Yanlış görmüyorum, bize Diana var. Ben görmüyor muyum bir saatte Diana olduğunu? Biz topta gördüm, sonra bir daha görmedim çocuğu hiçbir şekilde.
Ben oyun oynamam.
Allah, AFK mıydı acaba?
Kuralları koyarım.
12 level kalmış. Ki AFK'ymış adam. Yine bu kafam bitkinlik geldi arkadaşlar. Acaba nereden geldi o bitkinlik? Acaba nereden geldi o bitkinlik? Ulan var ya şu oyunda ne varsa siper bana söyle. Bitkinlik, ignite, flash her şeyi ben alıyorum abi. Ama işlemiyor bitkinlik bu arada şey bitkinlik şeyi Camille. Boşuna atılıyor. Çünkü gerçek hasar attığım için hani bu patlayınca pek işe yaramıyor. Draven teklerim orada gerisi. Direkt tek attım çocuğa. Direkt tek yedi abi. Bozuk ya bu şampiyon. Vallahi bozuk abi. Çok mobil ama şu çocuk inanılmaz cringe yani. Şu an deli etti beni. Çok tryhard oynadım o yüzden. Kuleye baksana abi, tek atıyorum. Takım farkı diyor. Yat lan. Başka bir şey değil diyor ya. 3-11 adam takım farkı yazıyor. Bak belli zaten oynayışından o kadar cringe oynuyor ki. Bak chat yapıyor bir de. Takım farkı falan yazıyor ya. Neyse Şiko'ya bakıp sakinleşelim değil mi kızım? Değil mi aşkım benim? Güzellik. Gıcık herif ya. Takım farkıymış. Aynen kike takım farkı. Top lane'de bir kere gank yedi çocuk. İki kere Lissandra geldi. Ama hasar mı çok değil ha. Atamadı çok fazla hasar. Niye atamadık? Bence adamların kompu çok iyiydi. Yani adamlar bence biraz daha düzgün oynasa oyunu kazanırdı. Çünkü full engage'ler ve Draven falan demişler de var. Lissandra da var ama yani çok ayrı oynadılar bizim gibi büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. Bir teşekkür ederim. Benim unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.